Arda Güler'in heyecan verici Fenerbahçe'ye dönüşünden hiçbir anı kaçırma. Şimdi Arda Güler kanalına abone olun. Real Madrid'e transfer olduktan sonra Arda Güler, Fenerbahçe'ye geri dönme ihtimaliyle ilgili spekülasyonların odağı haline geldi. Özellikle İspanyol kulübündeki performansını etkileyen sakatlıkların sürekliliğinden kaynaklanan geleceğiyle ilgili belirsizlik ön plana çıktı. Teknik direktör Carlo Ancelotti durumu açıklığa kavuşturarak, Arda Güler'in başka bir takıma kiralama söylentilerine değindi. Ancelotti, oyuncuyu Fenerbahçe'ye kiralama seçeneğinin değerlendirildiğini açıkladı. Bu açıklama, Fenerbahçe taraftarlarının Arda'yı tekrar kendi takımlarında izleme umudunu canlandırdı. Fenerbahçe'den Real Madrid'e transfer olan Arda Güler, sakatlıkların etkisiyle fiziksel zorluklarla karşı karşıya. Bu zorluklar, Real Madrid'deki rolünün sürdürülebilirliği konusunda sorular gündeme getirdi. Fiziksel formunu yeniden kazanmak ve daha aşina bir ortamda tekrar katkıda bulunma fırsatını sunmak adına Fenerbahçe'ye geçici olarak kiralanma olasılığı ortaya çıkıyor. Real Madrid'in Arda Güler'i Fenerbahçe'ye kiralama olasılığına dair çıkan söylentiler, spor medyasında ve taraftarlar arasında spekülasyonlara neden oldu. Bu hamle, sadece bir kulüp değişikliği değil, aynı zamanda Arda'nın kariyerini daha önce hayranlık kazandığı bir ortamda canlandırma fırsatını temsil ediyor. Bu bağlamda, Arda Güler'in Fenerbahçe'ye yakın bir zamanda dönüşü, Real Madrid'den alınacak nihai bir kararı bekliyor. Bu hikayenin gelecekteki bölümleri, oyuncunun şartlar karşısında Türk futbol sahnesindeki yükselişini yeniden yazma şansına sahip olup olmadığını ortaya koyacak. Eğer gerçek bir taraftarsan, kanala abone ol ve bildirimleri aç.